Arkadaşlar merhabalar. Hangi PlayStation 3'te internete bağlarsanız sorun yaşarsınız, hangisinde sorun yaşamazsınız veya bağlansanız bile sorun yaşamamak için ne yapmalısınız? Arkadaşlar öncelikle birkaç tane yazılım türü var. Yani OFW dediğimiz yani orijinal yazılım, HFW dediğimiz hibrit yazılım, CFW dediğimiz custom yazılım. Yani tamamen kırık anlamına geliyor CFW'ler. HFW ise Enable HEN kullanılabilen bir sistemdir ve de o da kırık sayılır. Enable HEN'i çalıştırdığınız zaman kırık oluyor aslında. Çalıştırmadığınız zaman kırık sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle hangi cihazları internete bağlayabilirsiniz? Cihazınızda arkadaşlar Enable HEN yazısı varsa o zaman cihazı internete bağlasanız bile arkadaşlar yanlışlıkla güncelleme yapıp sistemi bozma şansınız yok. Zaten sistem güncelleme bölümüne gelip internetten güncelle dediğiniz zaman bakın karşınıza böyle bir şey çıkar. Yani sizin güncelleme yapmanıza izin vermez. Ama diyelim ki sistem yazılımınız 4.90 olsun ama siz 4.91 yapmak istiyorsunuz. O zaman ne yapmalısınız? Buradan yapamazsınız. Bir flash bellek yardımıyla 4.91 HFW'yi flash belleğe atıp makine üzerinden sistem güncelleme bölümünden depolama ortamından yani flash bellek ortamından güncelleyebilirsiniz. Ondan sonrasında HEN yaparsınız tekrar. Enable HEN'i kurarsınız tekrardan. Yani kısacası arkadaşlar eğer cihazınızda Enable HEN varsa internete bağlamaktan korkmayın. Yanlışlıkla sistemin yazılımını güncelleyip cihazı bozamazsınız sistemini. Bunun dışında arkadaşlar eğer cihazınızda Enable HEN yoksa ancak burada Package Manager ya da Install Package Files gözüküyorsa o zaman cihazınız CFW dediğimiz sistemle kırıktır. Ve de arkadaşlar o zaman internete yine bağlayabilirsiniz. Aslına bakarsanız bütün cihazları internete bağlayabilirsiniz PlayStation 3'ler ama dikkat etmeniz gereken o zaman bir şey var. Yanlışlıkla eğer buraya girerseniz ve buradan internetten güncelleyi seçerseniz Sony'nin serverını kontrol ediyor ve size en son çıkmış olan sistem yazılım sürümünü gösteriyor. Siz de OK derseniz bunu makineyi orijinale çevirmiş olursunuz arkadaşlar. Yani cihazın kırıklığı gider ve cihazı orijinale çevirmiş olursunuz. Yanlışlıkla bunu yapma ihtimaliniz var. Çünkü eğer buradan kaydol seçeneğini veya giriş seçeneğini girdiğiniz zaman sistem yazılım sürümünüz düşükse sizden mutlaka en son sistem yazılım sürümüne cihazınızı çıkarmanızı ister. İşte o zaman da eğer cihazınız CFW'li dediğimiz sistem yani içinde Enable HEN olmayan ancak Package Manager ya da Install Package Files klasörü gözüken cihazla bu işlemi yaparsanız o zaman arkadaşlar cihazı direkt orijinale çevirmiş olursunuz ve orijinale döndükten sonra da burada Package Manager gözükmez ve tekrar oyun yükleyebilmeniz için yeni baştan cihazın kırılması gerekir. Bunların dışında arkadaşlar eğer cihazınızda Enable HEN yoksa, Package Manager yoksa ve bunların hiçbiri yoksa o zaman zaten cihazınız kırık sayılmaz arkadaşlar. Kırık değildir.
Yani şöyle anlatayım sizlere. Daha öncesinde de böyle bir videom vardı. Hangi cihaz kırıktır veya cihazım kırık mı değil mi nasıl anlaşılır diye bir videom vardı eskiden attığım. Onu da videonun sonunda ekleyeceğim. Eğer isterseniz onu da izlersiniz. Şimdi birçok kişi kendi cihazını kırık olarak düşünüyor. İçerisinde oyunlar yüklü olduğu için bu menüde mesela atıyorum 20-30 tane alt alta oyun olduğunu düşünün. Ki öyle çok cihaz var. Klonlama yöntemiyle yapılıyor bu işlemler arkadaşlar. Ve cihazınız kırık zannediyorsunuz. Herhangi bir yere götürüp oyun yükletmek istediğinizde veya kendiniz oyun yüklemek istediğinizde bir bakıyorsunuz ki Package Manager yok. Package Manager yoksa nasıl yükleyeceksiniz oyunu? Hiçbir şekilde yükleyemezsiniz. Bunların dışında Enable HEN veya Package Manager makinenizde yok. Ancak MMCM yani Multiman var diyelim ki, Multiman Cobra Manager var diyelim ki makinenizde. O da size cihazın kırık olduğunu göstermez arkadaşlar. Çünkü MMCM'yi çalıştırdığınız zaman normalde sizi başka bir arayüze götürmesi gerekir. Ancak kırık olmayan cihazlarda bir hata kodu verir ve o Multiman'a sizi sokmaz. Bu da cihazın kırık olmamasından kaynaklanır arkadaşlar. Yani sözün özü şu. Cihazınızı eğer internete bağlamak istiyorsanız hangi amaçla bağlayacağınızı bilmiyorum. Online oynamak veya işte internete bağlanayım, oyunların güncellemelerini yapayım internet üzerinden veya işte YouTube'a, Netflix'e gireyim gibi düşünceleriniz varsa arkadaşlar ve cihazı internete bağladıktan sonra sistem güncelleme kısmına geldiğiniz zaman eğer internet üzerinden güncelleye basıyorsanız ve karşınıza karşıdan 4.91 yazılım sürümü var, güncelleme yapmak ister misiniz diye soruyorsa kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Onun dışında siz kendiniz HFW güncellemesini internetten araştırıp bulabilirsiniz. Bir flash bellek yardımıyla cihazınıza atabilirsiniz ve sonrasında da ps3exploit.me adresinden Enable HEN tekrardan kurabilirsiniz makinenizin sürümü kaç ise arkadaşlar. Bunun dışında internete cihaz nasıl bağlanır? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Çünkü birçok kişi internete bağlayamamaktan şikayetçi. Yani nasıl bağlandığı aslında kolay ama bazı sıkıntılar oluyor. O yüzden bağlayamıyorlar. Öncelikle arkadaşlar cihazı eğer kablolu olarak internete bağlamak isterseniz o çok kolay. Şimdi ayarlar kısmının en altında ağ ayarları var. Buraya giriyoruz. Diyelim ki siz Ethernet kablosuyla cihazınıza bir bağlantı yaptınız. Sonrasında ayarını nasıl yapmalısınız? İşte arkadaşlar buradaki eğer şurada etkin yazıyorsa öncelikle bu doğrudur. Devre dışı yazıyorsa bunu etkinleştir yapıyorsunuz. Sonrasında internet bağlantısı ayarlarına giriyoruz. Böyle bir şey çıkıyor, böyle bir yazı çıkıyor. OK diyoruz. Sonrasında arkadaşlar kolayı seçiyoruz. Kolayı seçtiğimiz zaman eğer Ethernet kablonuz bağlıysa zaten otomatik olarak bütün ayarları yapacaktır ve otomatik bağlantıyı sağlayacaktır. Eğer wireless bir bağlantı yapmak istiyorsak o zaman arkadaşlar ister telefon üzerinden interneti dışarı vererek oradan bağlantı yapabilirsiniz. İsterseniz evinizdeki modemden cihaza wireless bağlantı yapabilirsiniz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kolayı seçiyoruz öncelikle ve bekliyoruz.
Sonrasında arkadaşlar kablosuzu seçeceğiz. Seçtik ve ondan sonrasında da aramayı seçiyoruz. Ve sizin modeminizin ismi hangisi ise onu görüyorsunuz, ekranda buluyorsunuz ve onu seçiyorsunuz. Ancak acele etmeyelim. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Şimdi öncelikle modeminizi seçin. Seçtikten sonra şu şekilde SSID şeklinde modeminizin ismi yazar. Burada arkadaşlar yuvarlağa veya üçgen tuşu, çarpı tuşuna kesinlikle basmıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada sağ sol yönlendirme var, görüyorsunuz. Eğer sola basarsanız geri gider, sağa basarsanız ilerler. Bizim yapmamız gereken sağ yönlendirme ok tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada da yine hiçbir şey değiştirmeden yine X'e veya yuvarlağa basmadan yine sağa basıyoruz. Burada da VPH anahtarı diyor, yani modemimizin şifresi. Burada seçme tuşuna basıyoruz ve sonrasında da buradan modemimizin şifresi her neyse onu birebir, aynen birebir giriyoruz ve girdikten sonra şu alttaki start giriş yazan yere basıyoruz, seçiyoruz orayı ve sonrasında tekrar buraya geri dönüş yapıyor. Şifreyi yazmış oldunuz. Buradan yine sağ yönlendirme tuşuna basacaksınız. Yani ok tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Yuvarlağa veya X'e basmayın. Sağ tuşuna basıyoruz ve bekliyoruz. Eğer şifremiz doğruysa herhangi bir sorun yaşamadan internete bağlanmış olacağız arkadaşlar. Evet. Şu anda bağlantıyı sağladık ve onaylama tuşuna basıyoruz. Bağlantıyı yaptık. Bir de bağlantıyı test edersiniz. Herhangi bir problem olmaması açısından. Bekliyoruz. Başarılı ve başarılı. IP adresi alma başarılı. İnternet bağlantısı başarılı. Şu anda arkadaşlar internete bağlanmış olduk. Bağlantı bu şekilde, gördüğünüz gibi kolay bir bağlantı şekli var. Sadece dediğim gibi sağ yönlendirme tuşlarını kullanmanız gerekiyor. Bazı kimseler karıştırıyorlar bunu. O yüzden X'e yuvarlağa basıyorlar ve değişik menülere giriyorlar. Yapmanız gereken tamamen birebir bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar PSN kaydı nasıl oluşturulur? Veya 4.89'dan sonra PSN'e eğer giriş yapamıyorsanız, yani yüksek sürümde giriş yapamıyorsanız bu girişi nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili de bir çekmiş olduğum bir video var. Demin de bahsettiğim cihazım kırık mı değil mi videosu ve PSN kayıt olma ve giriş yapma videosunu da videonun sonuna bırakıyorum. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Eğer PSN kaydınız yoksa, giremiyorsanız nasıl girileceğini gösteren detaylı bir video var. Cihaza PSN girişinizi de yapabilirsiniz online oynayabilmek için veya PlayStation Store'a girebilmek için arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.